Evet, 78 Nova. Yine İnceoğlu'nda, yine 502'de. <laughs> Yürü ustacığım, yürü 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 yürü. Bebeğim gelmiş, yürü.
Ben bunu böyle sokuyorum şimdi.
Olur abi, olur. 502 İnceoğlu farkıyla 78 Nova. Çırılçıplak geldi, tertemiz gidecek buradan. Klasik otomobil restoratör. Efendim? Şey gelmiyor mu? Koydum.
Şuraya. Yapıştır ver şuraya.
Yapıştıralım ya.
Şuraya yapıştır oğlum.
Ya neyse. Dur yapıştır şuraya.
Tamam usta, ver. 78 Nova. Bebeğim benim. Bebeğim benim, bebeğim.